Var. Bu coin'i aldıktan sonra zaten size gördüğünüz gibi 10, oho, 31, 43, 52. Gördüğünüz gibi sizi böyle bir alana dağıtıyor. 71, 80K olduk bile zaten. Geliyorsunuz arkadaşlar buradaki. Evet arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Size çok güzel bir XP taktiği göstereceğim. XP bug'ı göstereceğim. Bu harita benim ve çok fazla XP alıyorsunuz her gir çık yaptığınızda. İlk öncelikle arkadaşlar arama yerine geliyorsunuz ve buraya balistik yazıyorsunuz. Burada Ballistic Shipment Gun Game var. Eğer ki ada kodunu bulamazsınız ada kodu burada yazıyor. Ya da UNH yazıp da oradan da girebilirsiniz. Map'e girmeden önce buradaki kalbe tıklarsanız benim için cidden çok mutlu. Benim cidden çok da büyük desteklemiş olursunuz. Direkt oyuna basalım. Direkt map'e geçelim. Sizi hiç tutmayayım. Nasıl yapacağınızı, bunların hepsini göstereceğim. Hemen haritaya geçelim. Evet arkadaşlar, haritaya girdik. Haritada her koştuğunuzda XP alıyorsunuz. Kill XP'si de çok fazla. Normal oyun girerek de XP kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her koştuğunuzda size az da olsa bir TP veriyor. Şimdi bu çöp kovasının üzerine geliyorsunuz. Gene aynı taktik. Önceki videoyu izlemediyseniz buradan buraya zıplıyorsunuz. Çok kolay zıplanıyor ve burada bir kere dans ediyorsunuz. Dansı bozduğunuzda buraya geliyorsunuz ve buraya geldiğinizde zaten buradaki botları vurarak çok fazla XP kasabilirsiniz. Zaten videonun devamında göreceksiniz ne kadar XP verdiğini. Şu anda ben bayağı yaptığımdan artık XP'yi sınırdayız. Burada düğmeye geliyorsunuz arkadaşlar. Bu düğmeye 1905 yazarak giriyorsunuz. 1905 yazarak buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra bu kaydıraktan kaydığınızda size çok fazla XP vermeye başlayacak. Ya benim XP sınırını aşmama rağmen şu an bana gördüğünüz gibi 2K verdi. Tekrar oraya bir geri gidelim. Bu arada buradan da çıkabilirsiniz oraya eğer ki çıkabilirsek. Buradan da hop buraya, hop buradan buraya gelerek buraya geri giriyoruz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buradaki botları vurup kasabilirsiniz. Şimdi diğer videonun devamını izleyeceksiniz. Çünkü videonun başını yapmamışım. XP'nin ne kadar geldiğini göreceksiniz zaten. Hemen o videonun devamına geçelim. Evet arkadaşlar, gelelim bu asıl olan XP yerinin olayına. Buraya arkadaşlar iki taraf var. Videoyu kendime böldüm bu arada. Bu eğer ki beklemek istemiyorsanız çık gir yapabileceğiniz, kasarak kasabileceğiniz bir yer. Eğer ki çok XP istiyorum, tekte 4-5 level atlayayım diyorsanız buraya gelmek zorundasınız. Buranın şifresi arkadaşlar 1907, 1907 yazarak giriyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sayaç başladı. 15 dakika boyunca siz orada hala XP almaya devam ediyorsunuz. Buradaki botlara vurarak devam edin. Videonun şu an devamını izleyeceksiniz. O sayaç bittikten sonra zaten videoyu göreceksiniz. Anlayacaksınız. Siz izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zayacımız doldu ve bu arada ben 71 level oldum. Ve bunları vurarak XP kasıyorsunuz dediğim gibi. Bu sayaç bitene kadar XP'yi kasın. Buraya girdiğinizde gene aynı yer. Geçenkiyle aynısı. Sadece burada bir ekstra coin var. Bu coin'i aldıktan sonra zaten size gördüğünüz gibi 10, oho, 31, 43, 52. Gördüğünüz gibi sizi böyle bir alana dağıtıyor. 71, 80k olduk bile zaten. Geliyorsunuz arkadaşlar buradaki şelalenin altına, içine girin, bir yıkanın güzelce ve burada Secret XP yazıyor. Bu Secret XP'ye bir kere basın. 120k olduk. Sonra gelin, burada bir ev var arkadaşlar. Bu eve geliyorsunuz. Hürmettendir, bir zili çalın. Bir zili çalın. Tamam mı? Buradaki zili bir çalın. 150k olduk zaten. Şimdi gidelim başka bir yere. Gene burası. Bir ev. Kapıyı bir çalalım ilk önce. <laughs> Kapıyı açıp giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip Knowledge'in yanında hediyeler var. Bu hediyeleri bir kontrol edin. Bu hediyeleri bir kontrol edin siz yani. Bir şey koymuşlardır buraya belki. Buraya da baktıysanız gelin nereye gelelim, buradaki ağaca. Bu ağaçta da burada bir oturun. Buraya bir oturun. Siz burada oturmayı seversiniz gibi. Buraya oturun. Burada bekleyin birazcık. Hemen bir sonrakine geçelim. Gördüğünüz gibi ahtapot var. Bu ahtapotun yanına bir çıkalım. İçeriye girelim. Dövme yaptırmamız lazım. O yüzden de buraya bir çıkacağız. Burayı da hallet. Bunu niye böyle <laughs> söylüyorum bilmiyorum ama hoşuma gitti böyle anlatması. En zor yer burası. Burada şuraya çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu nasıl yapacaksınız hemen göstereyim. Bu kapıyı açacaksınız. Kapıyı tersi çevirip üzerine çıkacaksınız. Ve buradan da buraya çıkacaksınız. Buradan buraya. Buradan hop. Buradan bu tuşa basacaksınız. Bu tuşa size XP vermeye başlayacak. Ben şu anda XP limitinde olduğumdan bana artık az XP veriyor. Buraya da gelip böyle zıplayıp buraya da bir tane dokundurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, XP'ler bu kadardı. Zaten bayağı bir XP aldım. Bunu çık geri yaparak da sınırsız bir şekilde döngüye sokabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve ben XP alıp ileri atlayıp duruyorum bu arada. 74 level oldum. Yani bu kadar arkadaşlar video. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.